Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike ve benatike ve nisâil mu'minîne yudnîne aleyhinne min celâbibihin. Zâlike ednâ en yu'rafne felâ yu'zeyn ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Sadakallahu rabbunel a'lâ. Kıymetli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, Cenab-ı Allah tuttuğumuz, açtığımız oruçlarımızı kabul eylesin. Mevlam bize iki bin yirmi yılında Ramazan-ı Şerif'e kavuştuğumuz gibi İnşallah nice Ramazan-ı Şeriflere sağlıkla, virüsten kurtulmuş, iman ile Kadir gecelerine, bayramlara, sevdiklerimize erişmeyi nasip eylesin. Amin. Kardeşlerim, bugünkü sohbet konumuz TESETTÜR, örtü ile ilgilidir. TESETTÜR kelimesi setir, sütre, settar gibi sizin günlük yaşamda veya bazen sohbetlerde, yazılarda, makalelerde karşılaştığınız kelimelerle aynı kökten gelir. TESETTÜR örtünmek demektir. Settar, Cenab-ı Allah'ın her ne kadar doksan dokuz ismi arasında olmasa da Allahu Teala'nın isimlerinden sayılmaktadır. Settar ayıpları örten demektir. Sütre namazda önünden birinin geçmesini engelleyici, e, örten manasındadır. Tesettürlü insan, örtülü insan, örtülü kadın demektir kıymetli kardeşlerim. Peki örtünün e, dindeki dayanağı nedir? Başta okuduğum ayet-i kerime ve birkaç tane daha ayet-i kerimedir. Ama en önemlilerinden bir tanesi, baş, belki de birincisi budur. Ya eyyühen nebiyyü, ey peygamber. En-nebiyyü haber veren, nebe kökünden geldiği gibi neba, nebi, N B Y kökünden de geldiği söylenir kıymetli kardeşlerim. Peygamberler haber verirler. Cenab-ı Allah'tan Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla haberi alır, insanlara aktarır ama bir distribütör gibi değildir. Kendisinin de kanun koyma yetkisi Allah tarafından verilmek suretiyle mevcuttur. Mesela altın kullanmak, ipek kullanmak erkeklere ayetlerde değil, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasıyla yasaktır kıymetli kardeşlerim. Yani bir e, peygambere bakış açımız bizim kesinlikle bir e, mümessil olarak değil, Cenab-ı Allah'ın kendisine e, yüksek e, donanımlar, yüksek e, yetkiler verdiği, üstün yetkiler verdiği bir insan olarak bakacağız kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla Ennebiyyü kelimesi peygamber, Farsça bir kelimedir. Resul-i Ekrem deriz, kitaplarımızda geçer. Şerefli elçi demektir. E, peygamber de haber veren demektir kıymetli kardeşlerim. Ey peygamber, kulli ezvacike, hanımlarına söyle. Ve benatike, ve kızlarına söyle. Ve nisa'il müminin, müminlerin kadınlarına söyle. Ey peygamber, burada subliminal yirmi beşinci kare diyelim, bir subliminal mesaj diyelim. Önce kendinden başla manası var. Ey peygamber, önce kendini düzelt. Namazla da ilgili öyledir. Ee, ailene ve mur ehleke bis salati, ailene namazı emret, vastabir aleyha, sen de sabırla devam et. Burada da öyle. Önce kendi kızlarını düzelt. Önce kendi eşlerini düzelt. Önce kendi tayfanı düzelt. Ondan sonra Müslümanların kadınlarını düzelt. Mesajı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında hepimize verilmiştir. Kardeşlerim, müminlerin kadınları ne demek? Yani bir sohbet toplarsın. Kadınlar da geliyorlardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazlarına. Arkada safta duruyorlardı. Hatta özel bir sohbet günü istediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu talep gelince kendisi de onlara özel bir sohbette bulunmuştu. Ya erkeklere sohbette söyle, vaazda söyle, onlar gitsin hanımlarına söylesinler. Veyahut da bizzat onlara sohbette söyle. Doğrudan veya dolaylı bir şekilde müminlerin kadınlarına ulaş ve onlara şu emri söyle. Neyi söyle? Yudnine aleyhinne min celabibihin, cilbaplarını başlarından aşağıya sarkıtsınlar. Birazdan okuyacağız inşallah kıymetli kardeşlerim. Bu yudnine aleyhinnenin ne manaya geldiği, cilbabın ne demek olduğu. Hazreti Sevde var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımlarından uzun boylu bir annemiz. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu kadınların rahat giyimleri yasak gelmeden evvel, virüsü de düşünelim. Şu an koronavirüs günlerindeyiz. Cumartesi pazar günleri sokağa çıkma yasağı var. Mesela önümüzdeki dört günde cumartesi, pazar, pazartesi, salı sokağa çıkma yasağı olacak. on dokuz Mayıs iki bin yirmi yılındayız. on dokuz Mayıs ıslak katmak suretiyle devlet büyüklerimiz böyle bir karar almıştır. Dolayısıyla kardeşlerim, sokağa çıkma yasağı günlerinde çıkmayız. Ama serbest olduğu zaman insan e, bana yasak yok, e, çıkmamda mahzur yok denir. Aslında evde kalmak e, tavsiye edilmesine rağmen. Örtü ayeti inmeyince hanımlar biraz daha rahat dışarı çıkıyorlardı. Sevde annemiz de biraz rahat, e, tabii saçlı başı açık manasında değil. Hazreti Ömer'in beyninde tasarladığı böyle tamamen bir örtülü bir kadın olsun portresine uygun değildi. Bunu anlıyoruz. O zaman e, Hazreti Ömer diyor ki ey Sevde, akşam karanlığında tanıdım sen Sevde'sin diyor.
Tabi bunu söylemesinin sebebi onu ifşa etmek değil. Yani bir emir gelse, bir sebep olsa ona da ben sebep olsam, bir şey olsa da bir vahiy gelse, sahabede zaten böyle bir beklenti vardı. Bir emir gelse de e, onu uygulasak, bir yasak gelse de uzak dursak, e, beklentileri olduğu zaten kitaplarda yazılıdır. Hazreti Ömer Efendimizin bu ifadesi ifşa etmek değil, daha çok hadis kitaplarında yasağın gelmesini istemesiydi. Ve bunun üzerine ayet-i kerimenin geldiği rivayetlerde vardı. İşte bu ayet-i kerime. Hicap ayeti. Kıymetli kardeşlerim, yudnine aleyhinne min celabibihin, e, cilbapların üzerlerine çevirsinler. Şimdi sizlere e, çağdaş müfessirlerden Muhammed Hamdi e, Yazar'ın, Elmalı Hamdi Yazar'ın e, ayet-i kerimeye birkaç satırla nasıl e, mana verdiğini aktaracağım. Bu kitap e, Latin harfleriyle yazılmış fakat sadeleştirilmemiş. Elmalı Hamdi Yazar'ın sadeleştirilmiş olanları da var. Size o tavsiyem onu okuyun. Sadeleştirilmemiş olanı biz e, daha çok e, akademik çalışmada kullanıyoruz. Bu talep ediliyor e, danışman hocalarımızdan. Bundan dolayı size biraz daha ağır gelen kelimeleri çevirmeye çalışacağım. Nedir bu yutnine aleyhinne min celabibihin? Yukarıdan aşağıya cilbaplarını sarkıtsınlar. Yutnine, idnayı anlatıyor. Diyor ki etna yutni idna. E, bu gramerde bir çekimdir yani. Yaklaştırmak demek ise de ala ile sılanması tazmin suretiyle sarkıtmak manasını da ifade ettiğinden üzerinden sıkı örtmek demek olur. Yani yutnine kelimesi etna yutni sarkıtmak demek ama devamında aleyhinne geldiğine göre yutni ala ile beraber kullanınca diyor. Burada gramer bilgisi çok önemli, bu ortaya çıkıyor. Sıkı sıkı örtmek manası vardır diyor. Bu da filolojik bir yaklaşım. Cilbaptan örtmek tabirinde de iki vecih vardır. Şimdi cilbaplarını örtsünler ne demek onu söylüyor. Çok dikkatimi çekti. Birisi cilbaplarından birisiyle bütün bedenini sıkıca örtmek. Birisi de bir cilbabın bir tarafıyla başından yüzünü örtmek demek olur. Bütün vücudunu veya başının e, yüzünü örtmek manası vermiş. Bu beyanda da iki suret vardır. Yani yüzü örtmek de iki türlü olur. Birisi kaşlarına kadar başını örttükten sonra, kaşlarına kadar başını örttükten sonra büküp yüzünü de örtmek ve yalnız tek bir gözünü açık bırakmak. Sadece gözler açık kalıyor. Not düşmüş. Bir numara dipnot. Bakın ne diyor? Bizler yetiştiğimiz zaman memleketlerimizde validelerimizin tesettür tarzı bu idi. Gözlerine kadar kapalı. Devam ediyor. İkinci mana, alnının üzerinden sıkıca sardıktan sonra, alnının üzerinden sıkıca sardıktan sonra burnunun üzerinden dolayıp, şuradan yani gözlerinin ikisi de açık kalsa bile yüzün kısmı azamını ve göğsü tamamen örtmüş bulunmaktır. Buralar örtük. Zaten aşağısı kesinlikle örtük.
Demek ki o ilk dönemlerde buralar açık kalıyordu kıymetli kardeşlerim. Burada da ikinci dipnot almış. bin üç yüz onda, şu an bin dört yüz kırk birdeyiz. Eskiler e, hicri takvime göre e, tarih verirlerdi. Hatta benim bazı tanıdığım akrabalarımdan e, işte Kurt Dede derler mesela. Bunların Kurt Dede der babanın dedesi. Bunların tarihlerine bakıyorsunuz, diyor ki tevellüt tarihi işte bin üç yüz, bin iki yüz. Yani mesela ben bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. Miladi üzerine söylüyoruz. E, o da ayrı bir durum zaten. bin üç yüz onda, bin dört yüz kırk birden bin üç yüz on çıktığınız zaman Elmalı Hamdi Yazır'ın kaç sene öncesinden bahsettiğini anlayabilirsiniz. bin üç yüz onda İstanbul'a geldiğim zaman Antalyalı kendisi, Elmalı, Elmalı dediğimiz Antalya. Antalya'da büyük alimler yetişmiştir. İstanbul'a geldiğim zaman İstanbul hanımlarının bir peçe ilave edilmek ve elde açık bir şemsiye bulunmak şartıyla tesettür tarzları buydu. Bunu kim söylüyor? Elmalı Hamdi Yazır. Yani annelerimiz, İstanbul hanımefendileri tam bir örtüyle örtünüyordu. Gelelim kıymetli kardeşlerim sahabenin bu ayeti nasıl anladığına. Sahabe e, radıyallahu teala anha ile ilgili e, bir hadis-i şerif dikkatimi çekti. Safiye binti Şeybe. Bu bizim annelerimizden Safiye değil. Sahabe annelerimizden ama Safiye binti Huyey değil. Safiye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hayber'de Yahudi kızıydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerinden oldu. Onun da bir e, anekdotunu aktarayım parantez açarak. Hayber fethediliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a başkomutan hakkı olarak Safiye, Mustafa Asım Köksal Hoca e, merhum diyor ki Safiye komutan hakkı saf, safi manasında, yoksa asıl ismi Zeynep'tir diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verildi cariye olarak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki cariyem olarak mı kalmak istersin yoksa Müslüman olup özgürlüğüne kavuştuktan sonra kadınlarımdan mı olmak istersin? O da Müslümanlığı tercih ediyor ve e, gece çadırında kalıyor Peygamberimizin. Medine Münevvere'ye dönülecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çadırında birinin beklediğini görüyor. Açıyor, bir bakıyor ki bizzat. Ne yapıyorsun burada diyor. Ya Resulallah, bu kadın senin hanımındır. Bizim annemizdir. Kabul. Fakat daha yeni Müslüman oldu, Yahudidir. Ne yapacağı belli olmaz. Bir şey olursa bir kapıyı tıklatman yeter. Bir ses vermen yeter. Ben hemen müdahale ederim. Kimdir bu sahabe, ne dersiniz? Bu sahabi kimdir? Kıymetli kardeşlerim, bu sahabi Eyüp Sultan'dır. Halid bin Zeyd, Eba Eyyub el-Ensari. Eyüp Sultan halk arasında meşhur. Zaten Eyüp ifadesi kalktı artık. Tabelalarda Eyüp yok. Eyüp Sultan var. S küçük bitişik yazılıyor bu arada. Eyüp Sultan radıyallahu anh o zeki sahabi. Akıllı adamın hali başka oluyor ya.
İşte o Safiye annemiz değil. Diyor ki Safiye binti Şeybe, biz Ayşe ile birlikteydik. Ayşe bizim annelerimizden. Ve ezvacu ümmehatu, peygamberlerin hanımları ümmetin annesi hükmündedir. Anne derken Hazreti Ayşe annemiz kimin evine gitse namazını tam kılıyormuş. Çünkü herkes benim evladım hükmünde diyormuş. Radıyallahu anh. Kureyş kadınlarından ve onların üstünlüklerinden söz ettik. Hazreti Ayşe ile Safiye sahabeden. Şüphesiz Kureyş kadınlarının, şimdi Kureyş İstanbul düşünün. Ensar Ankara düşünün. Zaten İstanbul'la Ankara, Mekke, Medine, İstanbul, Ankara. Ortalama dört yüz elli beş yüz kilometre. Belki biraz daha fark eder. Yani moda mod aynı olmasa da yakın. İstanbul, Ankara, Mekke, Medine kilometre olarak. Şimdi Hazreti Ayşe annemiz Kureyşli. E bu Hazreti Ebubekir'in kızı radıyallahu anh. Kureyşli kadınların çektiği çilelerden bahsettik. İşte ilk yıllar on üç sene orada sabrettiler. Çoluğunu, çocuğunu, kocasını vesaire yeri geldi hicret etti. Habeşistan'a gönderdiler. Onların üstünlükten bahsederken Hazreti Ayşe annemiz demiş ki ama ben vallahi Allah'ın kitabını daha çok tasdik eden ve bu kitaba daha kuvvetle inanan ensar kadınlarından daha faziletlisini görmedim. Bakınız şimdi. Nur suresinde kadınlar başörtülerini yakalarının üstüne taksınlar ayeti inince, cilbap ayeti, onların erkekleri bu ayetleri okuyarak eve döndüler. Beyefendiler, duyduğunuz sohbetleri eşlerinizle paylaşın. Bak sahabe annemiz, Efendimiz böyle yapıyormuş. Bu erkekler eşlerine, kız, kız kardeş ve hısımlarına bunları okudular. Bu kadınlardan her biri etek kumaşlarından Allah'ın kitabını tasdik ve ona iman ederek başörtüsü hazırladılar. Hemen hemen emir geri gelmez. Bir ay geçsin, maaşım yatsın, şunu da atlatalım, düğün bitsin. Benim bazı sevdiğim kardeşlerim var. İşte bir sakal bıraksan diyorum mesela. Hocam çocuğumu evlendireyim ondan sonra bırakırım diyor. Bir örtü örtünsek diyoruz mesela, işte kızımı evlendireyim ondan sonra. Hacca gideyim ondan sonra namaza başlayacak. Cenab-ı Allah hepimize hidayet versin. Ertesi sabah Hazreti Peygamber'in arkasında başörtüleriyle bu ensar kadınlar sabah namazına durdular. Sanki onların başları üstünde kargalar vardı. Gördünüz mü kıymetli kardeşlerim? Demek ki e, kargalar karga siyah olur. Simsiyah giymiş. Şimdi burada kıymetli kardeşlerim Elmalılı Hamdi Yazır cilbaba ne mana veriyor biliyor musunuz? E, cilbap diyor e, kendisi baştan aşağı örten çarşaf, ferace, car gibi dış kisvesinin adıdır. Bizim Bayburt, Erzurum yöresinde ehram derler mesela. Yöresel farklılık olabilir ama önemli olan vücut hatlarını örtmesidir. Cenab-ı Allah Erkeğin gözlerine bir örtü vermiştir. Namahreme karşı gözlerini örtecek. Kadına bir örtü emri vermiş. Farzdır. İmanından sonra, namazından sonra en büyük ibadeti belki de namazda eşdeğerdir kadının örtü. Eğer bu örtüyü severek insanlar, kadınlarımız, eşlerimiz, kızlarımız bunları söyleyeceğiz. Ama sevdire sevdire, döve döve değil. Küçük yaşta zaten alışacak. Kız anneye bakarak zaten kendini e, geliştirir. Bu, bu dünyanın ahireti vardır. Eğer söz dinlersek ahirette bize büyük mükafatlar verilecek. Cennette büyük makamlar verilecek. Bu dünyada bazı sıkıntılara katlanabiliriz. Instagram'da, Facebook'ta ben bu nasıl bunlara resim çektirebilirim? Çektirme. Görünme. Zaten örtü görünmek için değil, görünmemek için takılır sevgili hanımefendiler. Ee, biraz sabredelim veya çok sabredelim. Cennet bizi bekliyor. Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Vel kanitin vel kanitat. Söz dinleyen erkekler, söz dinleyen kadınlara e'addallahu lehum mağfireten. Ben bağışlama hazırladım onlara. Ve ecran azîmâ. Büyük mükafat hazırladım. Okudum ayettir. Ayetin mealini size söylüyorum. Eğer söz dinlersek büyük mükafat var. Söz dinlemezsek de büyük azap var. Ortası yok. Onun için kardeşlerim biz söz dinleyenlerden olalım. Allah'ın emrini yerine getirelim ama moda adı altında berbat e, örtü de olmayacak. Allah'ın emrettiği sizlere tefsir okudum. Bakınız ne diyor? Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor radıyallahu anh'a. Bir gün Hazreti Ebubekir'in kızı Esma, kız kardeşi. Hazreti Ayşe de Hazreti Ebubekir'in kızı, Esma da onun kızı. İnce bir elbiseyle, dekolte demeyeyim de biraz böyle teni belli eden elbiseyle Resulullah'ın huzuruna girmiş. Demek ki evine geldi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yüzünü çevirdi ondan. Ey Esma dedi. Şüphesiz kızlar ergenlik çağına ulaşınca onun şu ve şu yerlerinden başkasının görünmesi uygun değildir. Peygamberimiz bunu söylerken yüzüne ve avuçlarına işaret etti. Yüzünü açabilirsin, avuçlarını açabilirsin. Ama kolunu açmak, başını açmak, kollarını, buralarını açmak caiz değildir. Allah yasaklamıştır. Sevelim. İslam'ı sevdik mi emirlerini de yerine getiririz. İslam'ın emirlerini yerine getirmeyen, İslam'ı tam benimseyememiş demektir. Allah'ım beni dinleyen kardeşlerimize, erkek olsun kadın olsun, başta ben, senin emirlerini sevmeyi, ailelerimize de senin emirlerini ve yasaklarını sevdire sevdire anlatmayı ve dini mübini İslam'ı senin huzuruna alnımız ak bir şekilde çıkana kadar yaşamayı bizlere nasip eyle. Allah'ım örtüsü olmayan kardeşlerimize örtünebilmeyi nasip eyle. Örtüsü olanlara da İslam'ın emrettiği tarzda güzelce örtünebilmeyi Allah'ım nasip eyle. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.